Bu videoda veri tabanı oluşturmayı ve uygulamamız ile veri tabanı bağlantısını gerçekleştirmeyi göstereceğim. Veri tabanı olarak MongoDB kullanacağım. O yüzden mongodb nokta com internet sitesine giriş yapabiliriz. Buradan sign in ya da sign up işlemlerini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Sign in'e tıklayarak Google ile giriş yapabiliriz. Şimdi ben sign in'e tıklayıp Google ile giriş yapacağım. Sign in'e tıkladım. Buradaki log in with Google diyorum ve Google hesabım ile MongoDB'ye giriş yapıyorum. Evet, giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Biz MongoDB Atlas'ı kullanacağız. Buradan proje oluşturarak işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. New Project dediğim zaman bana proje oluşturma ekranını getirecek ve proje oluşturabileceğiz. Şöyle blog proje diyelim. Projemizi oluşturalım. Next diyorum ve projeyi oluşturuyorum. Buradan projenin sahibini ya da üyelerini belirteceğiz. Giriş yaptığımız üyelikle Create Project'i seçiyorum ve projemi oluşturuyorum. Projemin içerisine girerek işlemlerimi gerçekleştirebileceğim. Burada bir blog projesi oluştu. Onun içerisindeyiz. İstersek diğer projelerimize geçebiliriz. Burada ilk göstermek istediğim önemli olan konu Network Access. Network Access konusu ile biz uygulamamıza bağlanacağımız I P'leri belirleyebiliyoruz. Şu an I P'miz neyse onu buraya yazmamız lazım ve I P listesine eklememiz gerekiyor. Add I P address diyorum ve I P'mi ekliyorum. Tabi bunu yaparken istediğimiz I P'yi buraya yazabiliriz ya da herhangi bir yerdeki I P'yi de eklemek için sıfır nokta sıfır sıfır slash sıfırı kullanabiliriz. Bunu yaptığımız zaman bütün I P'lere erişim izni verilecektir. Add current I P address dediğimizde de otomatik olarak şu anki I P'mizi alıp buraya yazabiliyoruz. Ben şöyle sıfır sıfırı kullanayım. Bütün I P'lere izin vereyim. I P adres oluştuktan sonra şuranın Aktif olmasını beklememiz lazım. Ardından Database Access işlemlerine geliyorum. Database'e erişmek için bir kullanıcı tanımlaması yapmam lazım. Kullanıcıyı da Add New Database User diyerek oluşturabileceğim. Şifreyle kullanıcı isteyecek. Burada kullanıcı adını belirleyeceğim. Örneğin A O S kullanıcı adını belirleyelim. belirleyelim. Test bir iki üç dört diyerek de şifreyi belirliyorum. Add user dediğim zaman kullanıcı eklenmiş oluyor. MongoDB rolü de okuma ve yazma şeklinde karşımıza çıkıyor. Ardından cluster özelliğini inceleyebiliriz. Data storage içerisindeki cluster ile bir cluster oluşturmalıyız ve bu cluster'ın içerisine de veri tabanımızı eklemeliyiz. Build a cluster diyerek cluster oluşturacağım. Free versiyonunu kullanacağım. O yüzden buradaki free'nin altındaki create a cluster'ı seçiyorum. Cluster'ımı oluşturuyorum. Provider seçmeliyiz. A W S'yi provider olarak seçebiliriz. Daha sonra konum seçmek istiyoruz. Burada Virginia'yı konum seçilmiş olarak bırakıyorum. Burada cluster'ımızın özellikleri yer alıyor. Tabi bunları elleyemiyoruz çünkü e, ücretsiz sürümünü kullanıyoruz ve cluster name'ini de buradan değiştirebiliriz. Hemen buraya da blok cluster diyelim. Create cluster diyerek cluster'ı oluşturuyorum. Cluster oluşması bir ile üç dakika arasında sürecek. Oluşmaya başladı. Ben buradan geliyorum. Network Access'e bakıyorum. Burada sıfır sıfır henüz inaktif durumda. Şöyle bir bakalım. Edit diyelim. Add current I P address diyelim. Yine inaktif durumda. Değişmedi. Hem current I P'yi hem de herhangi bir yerden erişilebilecek I P'yi ekliyorum. Ve cluster'ımın oluşmasını bekliyorum. Cluster'ı oluşturduk. Artık uygulamaya bağlayabiliriz. Connect Cluster diyerek uygulamaya bağlamak için gerekli U R I bilgisini almamız lazım. Connect Your Application diyorum. Burada bir U R I bilgisi oluşuyor. A O S kullanıcısını oluşturmuştuk. Bu A O S kullanıcısı ile şu veri tabanına bağlan diyoruz. Bunu kopyaladım ve server nokta J S dosyasını açıyorum. Öncelikli olarak Mongoose paketlerini buraya çekmem lazım. Const diyeceğim.
Mongoose eşittir require diyorum ve indirdiğimiz Mongoose paketlerini çağırıyorum. Ardından bir tane sabit oluşturalım ve U R I'yi bu sabit içerisine aktaralım. D B U R I diyelim. Eşittir. String olacak şekilde U R I'yi yapıştırıyorum. Tabi burada A O S kullanıcı adı geliyor ama password'ü yazmıyor. Test bir iki üç dört olarak ayarladığımız için password'ü de burada oluşturuyorum. Aynı şekilde D B name'i de oluşturmam gerek. Blog D B diyerek de veri tabanını oluşturuyorum. Ardından bağlantıyı gerçekleştirelim. Bağlantıyı gerçekleştireceğimiz kısım burada server nokta listen'ın üstü olsun. Bağlantı, yani veri tabanı bağlantısı gerçekleşmiş ise server'ı çalıştıracağız. Mongoose nokta connect diyeceğim ve bağlantıyı gerçekleştireceğim. İlk parametrede U R I bilgisini istiyor bizden. U R I'yi biz D B U R I diyerek oluşturmuştuk. İkinci parametrede connect option'ı vermemizi istiyor. Yani bağlantı gerçekleştirilirken bir takım bilgileri bize is-, bizden isteyecek. Use new U R L parser diyerek true yapıyorum ve use unified topology'yi de true yapıyorum. Bağlantının daha güvenli kurulama, kurulması için bu ayarları gerçekleştiriyoruz. Bir promise yapısı olduğu için then metodu çalışacak. Then metodu çalıştığı zaman bağlantı başarıyla gerçekleşmiş demektir. Başarıyla gerçekleşmiş demektir. O yüzden burada server'a bağlantının gerçekleştiğini yazdırabiliriz. Console nokta log diyorum. MongoDB bağlantısı başarılı diyelim. Tabi bağlantı başarılı ise biz server'ı ayağa kaldıracağız. O yüzden buradaki server nokta listen metodunu kopyalayalım ve then metodu içerisinde return diyelim. Return server nokta listen. Bunu yaptıktan sonra then metodundan sonra tekrar then metodu oluşturabiliriz ve bize res parametresiyle bir callback fonksiyon çalıştırabiliriz. Burası da şu then metodu olacağı için buradaki console nokta log'u kopyalıyorum ve yapıştırıyorum. Artık buna ihtiyacımız kalmadı. Sildiğim zaman öncelikli olarak MongoDB bağlantısı gerçekleştirilecek. Bağlantı başarılı ise server ayağa kaldırılacak.